Neden herkese yetmeye çalışıyoruz? Carl Jung'un gözünden sınırlar ve değer. Hep orada olmak zorunda mıyız? Hep ulaşılabilir, hep çözüm sunan, hep güçlü. Ama bir yerden sonra tükenmiş, görülmemiş, değersiz hisseden birine dönüşüyoruz. Carl Jung der ki, kendine dönmeyen kişi, başkalarına maske takar. Ve biz, çocukken bunu öğrendik, eğer yardım edersek, seviliriz. Eğer güler yüzlü olursak, terk edilmeyiz. Eğer herkesin sorununu çözersek, belki biz de görünür oluruz. Çocukluğumuzda, bir yetişkinin duygusal eksiklerini tamamlamak zorunda kaldık. Kendimizi unutarak başkalarına koşmayı öğrendik. Ve yıllar sonra bu alışkanlık, karakterimize dönüştü. Herkese yetişmeye çalışıyoruz ama kendimize hiç ulaşamıyoruz. Uçakta ilk kural nedir? Oksijen maskesini önce kendine tak. Çünkü sen bayılırsan, kimseye yardım edemezsin. Hayat da böyle. Hep ulaşılabilir olduğunda, insanlar seni hak gibi görmeye başlar. Bir gün cevap vermezsen, suçlanırsın. Ama bu senin suçun değil, sen sınır çizmediğin için sistem bozuldu. Peki nasıl değişir bu? Yetişkin olarak artık seçim yapabiliriz. Şunları kendine sor. Gerçekten buna evet demek istiyor muyum? Bu isteğe cevap verirken kendimi mi tüketiyorum? Şu anda kendime sadık mıyım, yoksa çocukluk refleksim mi konuşuyor? Ailede, herkesin yükünü taşımak zorunda değilsin. Onları sevmen, onları taşımakla ölçülmez. İlişkilerde, eğer hep ulaşılabilir olursan, yokluğunun değeri kaybolur. Mesafe, özlemi yaratır. Özlem ise değeri. İş hayatında, her işe evet dediğinde, senin gerçek gücün fark edilmez. Hayır demek, zamanla saygı kazanır. Carl Jung'a göre, bütünleşme içe dönmekle başlar. Başkaları için değil, önce kendin için var ol. Çünkü senin iç sağlığın, tüm ilişkilerin temelidir. Sen de bu dönüşüm yolculuğuna çıkmak istiyorsan, kanalıma abone ol. Unutma, kendine verdiğin değer, başkalarının sana vereceği değeri belirler.